Dezenformasyon Yasası Meclis Adalet Komisyonundan geçti. Bu meseleyi konuşalım istiyorum. Hemen konumuza dönelim. Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Tunay Kamer bizimle. Sayın Kamer, hoş geldiniz. Şimdi az önce sunduğum haberle başlayalım müsaade ederseniz. Diyarbakır'da terör örgütü PKK adına faaliyette bulunan 16 şüpheli tutuklandı. Şimdi bunu Halk TV başta olmak üzere muhalif medya gazetelere baskı olarak nitelendiriyor. Gazeteler işte gözaltına alındı, tutuklandı diye paylaşıyorlar. Ancak ortaya konulan iddia da şu: bunlar işte gazetecilik faaliyeti adı altında terör örgütü kanallarını Türkiye'den yayınlar yapıyorlar ve bunlarla ilgili içerikler hazırlıyorlar. Şimdi bu gazetecilik olarak mı değerlendirilecek yoksa gerçekten terör örgütünün bir unsuru olarak mı değerlendirilecek? Bu dezenformasyon yasası da şimdi meclisten geçti. Hemen başta Şahan Gökbakar gibi isimler olmak üzere başladılar mesajlar atmaya sosyal medyadan. Nasıl olacak bu işler?
Yani şimdi şu var, her yasal düzenleme, ben hukukçu değilim ama her yasal düzenlemede hükümet kendini korumak adına ya da muhalefeti susturmak adına bir takım yasal düzenlemeler yapıyor argümanıyla çıkılıyor. Şimdi o son haber Diyarbakır'da 22 kişinin gözaltına alınması ki bunlar bariz bir şekilde terör propagandası yaptığı açık zaten ki terör örgütünün sözde resmi bir yayın olduğunu kendileri iddia ediyor. Oradaki 22 kişinin gözaltına alınması sözde gazeteci olan bu tiplerin 16 kişinin işte tutuklandığını siz söylediniz. Bakın daha çarpıcı bir şey söyleyeyim ben size bununla ilgili. 2021 Aralık ayında yayınlanan bir raporda Türkiye'de cezaevinde bulunan gazeteci sayısı Medya Hukuk Çalışmaları Derneği'nin verilerine göre 57 kişi, Gazeteci Koruma Komitesi'ne göre 37 kişi, Türkiye Gazeteciler Sendikası'na göre 34 kişi. Geçtiğimiz günlerde Meclis Anayasa Komisyonu'nda bu yasa tartışırken orada HDP milletvekilinin söylediği sayı 20. Zaten kendileri dahi kimin gazeteci olduğunu kendileri dahi sınıflandıramıyor. Yani burada zaten böyle bir çarpıcı veya bir çarpıklık söz konusu İbrahim Bey. Bunu da dediğiniz gibi yarın bir gün bu ben de haberler manşet olarak göreceğimizi düşünüyorum. 22 gazeteci gözaltına alındı, 16 tutuklandı diye. Daha sosyalmedya yasası geçmeden veya dezenformasyon yasası geçmeden hükümet düğmeye bastı gibi bir takım manşetler, haberler dediğiniz o gazete veya yayın organlarında karşımıza çıkacak. Şimdi bunların argümanı şu. Diyor ki işte bu toplum yararına değilmiş. Yani nasıl toplum yararına değil bu düzenleme? Bu ilk konuşulduğu günden beri, 2020'deki yasal düzenlemeden beri zaten hep denilen argüman şuydu: işte hükümet kendini korumak amacıyla bir takım düzenleme yapıyor, muhalifi susturacak, belli gazetecileri susturacak deniyordu. 2020 düzenlemesinde kim susturuldu? Ki yani böyle bir şey olmadı. 2021 yılında bununla ilgili tekrar bir çalışmaya başlatıldı, daha kapsamlı. Ki ben şunu eleştiriyorum, çok geç kalındı deniyorum ama şimdi 40 maddeyi incelediğimde aslında geç kalınması anlamlı olmuş. En azından herkesin görüşü alınmış, tartışılmış, tüm kamuoyundan görüşler alınmış, farklı gruplardan da alınmış, hatta eleştirenlerden de görüş alındı. Ki bazı görüşler düzeltildi. Yani bunların hepsi basına yansıdı zaten.
Çünkü şu var, ister istemez bazı şeyler gözden kaçabiliyor. Bunların hepsi düzeltildi ki genel kurulda belki bazı maddeler üzerinde ufak tefek yine değişiklikler olabilecek. Yani görüşlerimizi muhalif kanatla veya diğer tarafta bunları söyleyecekler yani.
Mesela Sayın Kamer, mesela somut örnek üzerinden size bir paylaşım anlatayım. Siz de oradan değerlendirmenizi yapın. Şimdi şöyle bir soru sorayım mesela. Şimdi 2-3 gün önce TOGG fabrikasının olduğu işte Gemlik tarafında bir trafik kazası oluyor. Gazetedeki ya da dijital medyadaki haber şu: TOGG yolunda feci kaza. Bir de TOGG'un fotoğrafı konulmuş. Şimdi ilk baktığınızda diyorsun ki ya acaba TOGG hani test sürüşüne çıktı, birini mi ezdi, bir yere mi çarptı ya da işte bir şey geldi TOGG'a mı çarptı? Haberin içeriğine bakıyorsun, TOGG'la hiç alakası yok. Yolda olan bir kaza. TOGG fabrikada duruyor. Zaten daha yola da çıkmamış vaziyette. Şimdi bu mesela baktığınız zaman artık hani dezenformasyon değil mi? Yani şimdi tamam bazı haberlerde biraz daha ilgi çeksin diye daha böyle köpürtme habercilikte köpürtme dedikleri böyle daha ilgi çekici başlıklar atılır ama şimdi hiç alakası olmayan bir şeyi bir de mesela marka değeri olan, Türkiye'nin marka değeri olan bir şeyi getirip de böyle kocaman fotoğrafını koyup TOGG yolunda kaza diye yazdığınız zaman insan aklına şu geliyor. Bir dakika, kasıtlı bir şey var herhalde ortada. Niye sen TOGG'u hedef alıyorsun ki? Yani bu ülkenin milli değerini niye hedef alıyorsun ki? Ya da işte YKS, işte şimdi bu hafta sonu çocuklar gene sınava girecek. YKS'den bir gün önce Katarlılar sınavsız üniversiteye girecek diye haber yapıyorsun. İşte memleketin muhalefet lideri alıyor bunu paylaşıyor. Sonra haber yalanlanıyor. Kendi haberi yapan site özür dileriz bu haberi biz yanlış anlamışız diye yalanlıyor ama mesela muhalefet lideri bunu değiştirmiyor da bir özür dilemiyor. Şimdi bu dezenformasyon olmuyor mu? Yani bununla mücadele etmek kimi rahatsız ediyor ki?
Kesinlikle bu dezenformasyon zaten bunun böyle olmaması için, yani hani deniyor ya toplumun yararına değil bu. Aksine toplumun bizzat yararına olan bir düzenleme. Yani her ülke bununla ilgili düzenlemeler yapıyor. Yani verdiğiniz örnekler işte TOGG ülkenin yani ciddi anlamda milli bir projesi olarak karşımıza çıkıyor. Bunun ne hükümetle ne A şahsıyla ne B şahsı, Türkiye'nin yükselen bir güç olduğunu, dev olduğunu, artık kendi ayaklarının üstünde durduğunu gösteren güzel bir somut bir örnek. Yani bunu eleştirecek veya geçtiğimiz günlerde yine Yunan basında işte Cumhurbaşkanı'nın asıldığı bir resmin paylaşılması, yani bunun yayılması, eğer bunu yayıyorsanız yani seversiniz sevmezsiniz ama siz Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nı bu şekilde o bilginin yayılmasına aracılık yapamazsınız. Yapıyorsanız bunun kanuni müeyyidesi mutlaka olacak. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti hukuklarına sadece ait bir şey değil. Her ülkede buna benzer düzenlemeler yapılıyor İbrahim Bey. Yani siz farklı bir ülkede bir ülkenin başkanına, cumhurbaşkanına böyle hakaretler ettiğinizde veya ülkenin ciddi anlamdaki milli projelerini aşağıladığınızda veya gençlerin işte umutlarıyla oynadığınızda, yalan bilgiler ya da değişik dezenformasyonlar yayınladığınızda elbette bunun cezai müeyyidesi olur.
Evet. Peki.
Ki bu itibar suikastına dönüşüyor veya belli şahsi anlamda tehdit bir takım unsurlar ifade ediliyor. Yani yalan yanlış haberler veya görülen tüm görüntülerin mülteci olarak sunulması, yok ülkeye bir anda kaos geliyor, her şey bitiyor.
Hatta şey deniyor işte, yani biz bunları konuşabiliyoruz değil mi rahatlıkla? Hükümet bize soruşturma mı açıyor? Yanlışları söylüyoruz zaman zaman. Yani bu susturma veya muhalefet sesi kesmeye yönelik bir düzenleme olmadığı kesinlikle aşikar. Hatta çok anlamlı oldu. Herkes kendi kafasına göre internet sitesi açıp buradan haberler yayınlıyordu. Bununla ilgili ciddi anlamda düzenleme yapıldı. Basın İlan Kurumu'nun teşkilat yapısı yeniden gündeme geldi. Bir de en yoğun eleştiri şuydu: basın kartını İletişim Başkanlığı keyfiyetine göre dağıtacak. Haberin başında söyledik. Bu 22 kişi basın mensubu mu sizce yani? Türkiye aleyhinde ciddi anlamda yayın yapan kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin neden basın kartını taşısın? Bence taşımasın. Yani bunun herhangi siyasi bir söylem yapmıyorum şu an.
Peki.